Aleyhissalatü vesselam kalktı, ne buyurdu? Ben kadın dövmüyorum dedi. İyi geçiniyorum kadınlarımla. Kıyamet günü bana yakın olmak isteyenler benim gibi olsunlar buyurdu. Aile içi ilişkiler, kapatın perdeyi, ne edelim? İçeriden ses gelmiyor bizim mescide zaten demedi. Ailedeki ilişki düzeyini kıyamet günü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakın olmanın standardı olarak ümmetine ilan edip gitti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Biz evlerimizde hürüz. İş yerimizde de serbestiz. Ama hürriyet evdeki ağalığımız, kadınlara karşı kavvamemiz, çocukların Allah'tan sonraki en büyük hak sahipleri olarak babaları, anneleri olmamız, çocuğuna karşı çok büyük yetkilerle donatılmış bir Müslüman olman, Allah'ın seni boş bir alana salması anlamına gelmiyor. Bilakis hür kalınca, yasalarla denetlenmeyince, ölüm cezası takdir edilmeyince, kim insanlığın senin, bunu görmek istiyor Allah. Kocalarımız bize şiddet uyguluyor ya Resulallah diyen kadınlara verdiği cevaptan bu anlaşılıyor. Ben dövmüyorum, vurmuyorum. Bana yakın olmak isteyenler böyle yapsın buyurdu. Hem döverim hem peşinden ayrılmam bizim hayalimizdir. Almazlar seni peşine.